Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle futbol oyunu oynuyoruz. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim gelsin.
Nerede?
Arkadaşlar Real Madrid'i seçelim.
Ben
Arkadaşlar başladık.
neredeyim?
Arkadaşlar kardeşim de geldi.
Aha.
Arkadaşlar başladık şu an.
Abi ben senden miyim?
Evet.
Top kimde, top kimde?
Arkadaşlar <laughs> nasıl oynarız bu oyunu? Ha tamam, nasıl koşulduğunu buldum.
Ama ilk ben buldum bir kere.
Arkadaşlar koşuyorum. Top nerede?
Bilmiyorum. Ya topu gördüm. Top göründü.
Gol attı ya.
Aa, bana gözlük geldi. Ben miyim?
Hayır, sen değilsin.
Ha, orada top. Gördüm topu.
Arkadaşlar ne oldu? Kazandık sanırım. Evet kazandık.
Biz mi kazandık?
Evet biz kazandık.
<laughs> Ben senin yanındayım.
İddiaya bas.
Bastım.
Evet tamam şimdi.
500 para geldi bana.
Bana da geldi. Arkadaşlar bir maç daha yapalım. Tekrar buraya geldi Hasan.
Tamam. Bu sefer hangi?
Bu sefer
Aa, buna girelim. Bunu.
tamam ona girelim. Şimdi buradan kaleciyi seçme. Şunu seç.
Ona bastım zaten.
Arkadaşlar şimdi başlayacak. Bir kaleci lazım.
Welcome back to another
Neymar'ın takımındayız.
Bak girdi.
glorious Sunday here at Cobra Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears.
Neymar mı?
Last season, these two teams were on fire and have continued their on fire and have continued their.
Hiç bakmadan yaptım arkadaşlar. Bakalım. Ha. Top kimde?
Aa, koşmanın süresi var herhalde.
Arkadaşlar topu attı şu. Evet, koşmanın süresi var. Bana... Yasa sana attı. Sana atmıştı.
Sen mi?
Hayır. Oh.
Birisi yok burada, birisi.
Gol yiyeceğiz şimdi.
Hangisi bizim kale? Ben bilmiyorum.
Gol yedik.
Ya bana gözlük kulaklık geldi.
Arkadaşlar gol yedik. Dur.
Ama top bana hiç gelmiyor ya öyle.
Diyor sana atmıştı demin. Neyse arkadaşlar. Kaydım yanlışlıkla.
Sen hiç topu alabildin mi?
Bana at, bana bak. Ne yaptın ya?
Aldın mı?
Arkadaşlar şu takım arkadaşım aldı.
Ben değilim.
Gol olacaktı ya.
Aa, ben hiç topu alamadım.
Dur, bana niye kayıyorsun? Ben senin takım arkadaşınım.
Ben kaydım.
Ha, attık attık.
Ya topu bir bana atın ya.
Arkadaşlar hiç kimse bize atmıyor topu. Hadi bakalım. Kim de başlıyor onlardan. Çünkü en son bizi gol attık. Hadi. Heh. Attı.
Benim de kalan.
Arkadaşlar bir kere bize atsalar biz de atacağız da. Bizim takımdakiler hiç bize atmıyor. Bize gelsin.
Pas atılmıyor ki.
Bana ver. Onu at. Heh. Attık.
Aa bak hareket yaptım.
Arkadaşlar başladık. Top onlarda.
Böyle elimi havaya kaldırabiliyorum buna basınca. Buna kaldır.
Top nerede?
Top kayboldu.
Top burada, top burada. Attılar ya. Arkadaşlar adamın da...
Biz 300.
Arkadaşlar biz yeniyoruz şu an. Pas ver, pas. Ya top kalecide. Koşuyorum. Pas ver, pas. Pas. Ya gol yiyeceğiz, gol yedik.
Beraber mi?
Arkadaşlar bizimkiler hiç bize gol... Ay gol diyorum arkadaşlar.
3-3.
Hiç bize pas vermiyor. Arkadaşlar bu arada en son çektiğim gökkuşağı videosunu da izlemeyi unutmayın diyecekken gol yedik.
Hep bu gol atıyor.
Yok. Hayır. Koş kaleci bana ver. Kaleci bana ver. Kaleci bana ver. En yakın benim. Kaleci. Kaleci ver. Ya kaleci.
Bana verdi.
Evet arkadaşlar. Bizim kaleci sayesinde çok güzel bir gol yedik.
Arkadaşlar attı bizden birisi.
Cristiano Ronaldo hareketi yaptı.
Oo. Arkadaşlar kaybettik arkadaşlar. İyi de ama arkadaşlar bize hiç pas vermiyorlar. Bize pas vermezlerse paslaşmazsak onlar hep paslaşarak oynadı.
Ya.
Arkadaşlar bir kere kazandık, bir kere kaybettik. Ama çok yakındık. Aramızda bir tane gol farkı vardı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.